Senin yüzünden.
Git oradan ya. Bütün böcekler beni buluyor. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. Anacığımla yürüyüş yapıyoruz. Evde bir eksiğimiz vardı. Onu alacağız. Yarın pazar günü yani.
He.
Canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Saat birde. Bunu on birde izliyorlar. Bir de hazır olurlar herhalde.
He.
<laughs> Aynen öyle.
He. He.
Saat birde canlı yayın yapacağız arkadaşlar. Kahvaltımızı birlikte hazırlayacağız. Sizler de kahvaltınızı bizimle beraber hazırlayın derim. Karşılıklı kahvaltı ederiz. Arkadaşlar ee, çok terledim. Hava soğuk zannettim. Bir de yelek.
Evde üşüdüm.
He, evde üşüdük. Ee, iki tane video çektim eğitim kanalım için. O yüzden makyajlıyım yani. <laughs>
O yüzden bugün için geç kalkış şey diyor.
Evet, geç saat üç şu anda. Aynen öyle. Ne oluyor ki?
Oh, alem ediyorlar arabanın içinde.
Oh, aleme diyorlar vallahi.
<laughs> Ay.
Arabam yok ki, biz de eziyet çekiyor. Ha böyle yürüye yürüye ayaklarımıza ha kuvvet yok gidiyor. <laughs> Arkadaşlar.
Boş ver böyle iyi.
Şş, nasıl olmuş makyajım kızlar? Ha? Güzel olmuş. Yok kız. Hakikaten güzel makyaj yapıyorum ha.
Bak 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 bak.
Yalap şap gibi yapıyorum ama <laughs> güzel yapıveriyorum.
Kendi kendini nasıl anlayacak?
İşte bir de aynen öyle.
Sen de güzelsin zaten, makyaja gerek yok ki sende Merve.
Ben zaten özümde güzelim. Yani e, ne derler ona? Yapay zeka ile bazı fotoğraflar yapıyorum arkadaşlar. İşte bir tanesi yazmış ki Allah aşkına Merve'yi durdurun, kendine benzemeyen şey, e, fotoğrafları paylaşıp duruyor diye. Engelledim direkt. Vallahi direkt engelledim arkadaşlar. Ya bu nasıl bir hadsizlik? Zaten ben hani paylaşıyorum ya.
Nasıl nasıl? Ha?
İşte biri Merve'yi durdursun, kendine benzemeyen kişileri paylaşıp duruyor diyerekten. Ben kendime benzemeyen...
O ne saçmalıkmış öyle.
He, çok saçma. Dedim hiç uğraşamam. Zaten sahte hesaba benziyordu arkadaşlar. O yüzden direkt engelledim.
İyi etmişsin.
Aynen öyle ya. Böyle saçmalık olabilir mi? Zaten ben kendime benzetmesem ya da şey yapmasam niye paylaşım yapayım ki? Ki zaten sana bir şey söyleyeyim mi?
Niye?
O kıyafetler, bak o kıyafetler benim üstümde olsa o mavi
Sen saçında bir şey var.
ne var kız? Kız
Bu neymiş? Kör sinek herhalde. Attım.
o mavi elbise mesela. Onu bilmiyorum, beni takip edenleriniz var mı?
Niye sen çok çirkin miymişsin de?
He, ben zaten özümde çok güzel bir kızım, kadın.
He.
Aslında kadın demek lazım arkadaşlar.
Kadın ev, evliye denir.
Kadın adam. Hayır, o öyle değil. Sen homo sapiens'i bilmiyorsun. <laughs> Normalde adam kadın.
İşte erkek dişi, anladın mı? Bu şekilde cümleler kurmak lazım. Erkeğe erkek diyorsan o zaman bize de dişi demek lazım. Hani erkeğe erkek bize kadın olmuyor arkadaşlar. Velhasıl kelam neyse burayı fazla <laughs> kurcalamayayım.
He.
Kafanızı karıştırmayayım sizlerin. Ee, yani ben normalde de zaten çok güzel birisiyim.
He. Makyaj yapmasan da güzelsin.
Anlatabiliyor muyum? Makyaj yapmasam da güzelim. Makyaj...
Koşmul halin bile güzelsin.
He, yani o elbiseyi şu an gelsem ben üstüme taksan o oradakinden bir farkım kalmaz yani. Ha biraz bazen e, fotoğraflarda bir zayıflık falan oluyor. O da olabilir yani. O, o yapay zekanın benim için uygun gördüğü kilodur.
Çekememiştir böyle.
<laughs> Ay, <laughs> aynen öyle ki zaten dediğim gibi şu an dikkat ediyorum.
Kıskanmıştır.
Yürüyüş yapıyorum, dikkat ediyorum. Pantolonlarım da teker teker oluyor gördüğünüz üzere. Aynen öyle zayıflığa da gelirim yani. Yani durum bunlar kolum ağrıdı konuşana kadar. Yani velhasıl kelam aynı oradaki gibi bir makyaj yapılsa bana ben oradan daha güzel olurum. Vallahi bakma ben öyle fondöten fondöten sürmüyorum. Sevmiyorum arkadaşlar. Böyle üstünde kalıp gibi duruyormuş gibi geliyor. Sadece far sürüyorum, rimel sürüyorum, ruj sürüyorum, bırakıyorum. Bu yani. Yüzümde herhangi bir şey yok. Ne güneş kremi, güneş kremi de sürmedim. Keşke süreydim. <laughs> Çünkü
Öyle fondöten fondöten sürülse ne porselen makyaj mı diyorlar.
he, onu orada fotoğraflardan daha güzel olurum.
Ondan yapılsa ha, fotoğraf halt etmiş.
Aynen öyle. <laughs> Anam bacım midemiz kazındı. Kök aldı.
Ben ne diyorum? Biz zayıflayamam.
<laughs> Zayıflarım, zayıflarım. Sabah da ben az yedim. Ondan bu kadar çok acıktım. Neyse ki bu akşam yemeğimiz <laughs> var değil mi Tombiş?
Evet. En sevdiğim.
Evet.
Yemeğin hazır olması.
Uğraşmayacağız Allah'tan. Yine yoruldum vallahi. Geldik arkadaşlar. O kadar yoruldum, o kadar yoruldum ki acımadı, öldüm gel gelmez hemen kızartmayı yedik vallahi anacığımdan. <laughs> Karnımız doydu.
Ne yapar?
Kız çok acıktım bacım. Şimdi neler aldım? Fazla bir şey alamadım ama yine de çok ağırdı anacığım getiremediği için. Anacığımın sadece şu ikisini getirttirdim arkadaşlar. Kız ne buldum? <laughs> altmış beş T L'ye düşmüştü. Böyle bir şey istiyordum arkadaşlar. Şey fırçalarım için. Hani temizleyeceğim. Dedim temiz temiz kalsın diye. Hayret, bunun da şeyi nasıl böyle kalmış bir deneykene anlamadım arkadaşlar.
He.
Şöyle
Evet.
Güzel oldu bence.
Derli toplu olur Merve.
Aynen öyle. Yok yok iyi iyi.
Rujları da koyabilirsin.
Yok, fırçalar en iyisi. Bunu fırçalık olarak kullanacağım. Güzel oldu, güzel oldu. Sonra iki tane böyle yarım yağlı süt aldım. Anacığım.
Ben seviyorum üzümü.
Üzümü bir gecede bitirdi yakı.
Markete girer girmez hemen üzümlere bakıyorum.
Ablam. He, yine üzüm aldım. Bunu da bu gece bitiririm.
Evet.
Canlı yayında yerik. Ondan sonra biraz soğan aldım. Dedim plan yapayım kafamda arkadaşlar. Ee, yarın saat on birde pazar günü oluyor. on birde tam videonu paylaşacağım. Video paylaşmayacağım. Buradan da söylemiş olayım ama tabii siz sonra öğreneceksiniz.
He.
Neyse ben hasılı kelam. Bak çok yoruldum ya ben yine.
Saçmalamaya başladım ben. <laughs>
Neyse bir el açması börek yapacağım canlı yayında.
Yine hamur işlerine başladık Merve.
Neydi? Bir şey yaparım.
<laughs> Neyse az yerim ben.
<laughs> Ondan sonra o yüzden aa bir baktım. Bir baktım arkadaşlar yeni patates. Bir baktım on bin lira. Dedim al kız bayağı dedim. Yok diye götüremediysen koy dedim, götürüyorum ben. <laughs> Ondan sonra evde peynirimiz çok, bir kesek kalmış. Ben de dedim bir kesek daha alayım şöyle. Ondan sonra bir kendime bir tane Dido aldım. Sonra şu Ülker'in e, ne deniyor? Napolyon mi?
He.
Napoliten çikolatasından aldım. Bunu seviyorum ben. Kahve içmiyorum ama bunu seviyorum.
Atıştırıyor.
Bir tane de böyle şey aldım arkadaşlar. Kare çikolata aldım. Bir de tost ekmeği aldım. Bilirsiniz biz tost ekmeği aldığımızda ne yaparız? Tahminde bulunun. Canlı yayında yapacağız. Şimdi arkadaşlar bugün çok yorulduk. Daha böyle karnımıza doydu. Yemek de yapmayacağız doğal olarak. Artık yarın devam çekeriz.
He.
Canlı yayından sonra ne yapak?
Ne yapak?
Kendimizi çok yıpratıyor. Bu sefer de hasta olacak diye korkuyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunları yerli yerine yerleştireyim. Uzanacağım. Şöyle bir dinleneceğim. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Ay şimdi aha kızdırma beni ha. Dur dur bakayım şunu Tombiş.
Şöyle masamın üstünü bir göster. Nasıl olmuş kızlar masamın üstü? Ya kalemlerimi koyduğum şeyi beğendiniz mi?
Evet. Kalemlerin düzenlenmiş Merve, güzel olmuş.
<laughs> İşte benim fırçalığım aldım.
Hep böyle tut işte.
Fırçaları koydum. Kaseye de tuttum. Kalemlerimi koydum. Arkadaşlar güzel oldu, güzel oldu. Mükemmel oldu. Güzelce orayı şey yaptım, tertipledim. Bu arada yeni bir günden herkese selamlar.
He.
Şimdi canlı yayında olunca sanki hiç ara vermemiş gibi olmuş oluyor arkadaşlar.
Hı hı.
Ee, bu arada canlı yayınımızda mükemmel gitti.
Evet.
Hem de zevkli geçiyor sanki.
Hı hı.
Gündüzki canlı yayınlar.
Heyecanlı geçiyor.
Heyecanlı geçiyor. Aynen öyle. Şimdi anacığımın çekirdeği de bitmişken dedim. Evi bir güzel süpüreyim daha değil.
İyi de benim çekirdeğimle ne alakan var ki senin?
<laughs>
Söyleye söyleye çekirdeğimi söylüyorsun.
Hayır, dökülüyor, saçılıyor. O yüzden diyor. Ondan sonra e, diye çekirdek bitmişken diye süpürek de diye daha diye çekirdek alma bana diye.
Alma ne ya?
<laughs> Kuşum.
Senin kuşun şeyleri hiç yok ortada.
Aa, kuşum her yere şş, kuşum her yere e e'sini yapıyor bir kere.
Ha buraya da şehit. Bak tüylerini görüyor musun?
He, görmez miyim? Daha yeni süpürdüm. Serbest olduğu için uçtukça şey, aman kuşumun tüyünü yesinler onlar. Ana!
Aman canımız sağ olsun da süpürürük ya.
Yerim ben onu. Ben onu yerim, yer yer. Şimdi onun şeyini de alacağım, dışarıda bir sirkeleyeceğim.
He. Hı hı.
Göster kız kuşumu. Göster kız kuşumu. Tatlı kuşum benim.
Allah, aha oradan ayrılmıyor, oradan.
He, buradan ayrılmıyor arkadaşlar.
Şeyini kapatmayaydın kapısını. Girer çıkar.
He, yok onu da temizleyeceğim şimdi kafeste. İçinde olduğu zaman fır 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 şeyin içinde çırpınıyor.
He.
O yüzden onu da temizleyeceğim. Velhasılı kelam şu odayı bir derleyeyim. Halı kayıyor duruyor, sinirime gidiyor. Yani bir derleyeyim toplayayım şuraları. Ondan sonra birkaç tane e, dünkü canlı yayındaydı herhalde. Takipçilerimden bir tane memnun olduğum hani makyaj ürünlerini gösterme şeyim var mı diye. Birkaç tanesini getirip gösteriyorum. Ondan sonra da tabii e, yarına hazırlık yapmam lazım eğitim kanalı için arkadaşlar.
He.
Hiç aksatmadan matematiği sürekli yüklemem gerekiyor. Saat kaç kız bu arada? altıda tekrar yayında olacak benim.
Saat dördü geçmiştir.
Ha tamam. dörtte short videoları, ikide short videosu paylaşıyorum. dörtte e, videoları paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi
Başladı mı videolarım?
he dörtte paylaşmıştım o zaman.
Eğitim kanalındaki.
Hemen girek de bakıverek kızlar.
Hı hı. Bak açamadım.
<laughs> Hadi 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 hadi.
Tamam.
Bana kolay gelsin.
Hadi.
Evet canlarım ciğerlerim. Çok yoruldum.
Mahvoldum. Dedim. Bir takipçim dedim beğendiğin ürünleri gösterir misin demişti dedim. Orada da oturacak yer olmadığı için ben de topladım buraya getirdim. Hangi ürünleri daha çok kullanıyorum, hangilerinden memnunum. Bir avuç bir şey getirdim arkadaşlar. Şimdi en berisi, bak bunun da bu kenarı patlamış. Şu ürün var ya, ben bunu BİM'de görmüştüm arkadaşlar. Ta ne zaman aldıydım? Çok da bereketli bir gloss arkadaşlar. Ama daha bundan hiçbir şekilde bulamıyorum. En sevdiğim bak. En sevdiğim gloss bu. Eğer bunu Trendyol'da burada şurada görürseniz hemen bana haber edin arkadaşlar. Ya da BİM'e falan gelirse. Hiçbir yerde bulamıyorum ben bunu. Çok az kaldı ama çok bereketli. Ne kadar zamandır kullanıyorum. Bunu çok seviyorum. Özellikle şu kalemle bakın. Flormar'ın çift sıfır sekiz. Şu kalemiyle birlikte kullandığım zaman zaten bu da gördüğünüz üzere bitmek üzere. İkisi o kadar güzel yakışıyor ki anlatamam size. Bayılıyorum bu ikisine. Şimdi far paletleri konusunda çok geniş bir far paletim var. Ama lakin içindekileri ne kadar kullanıyorum ne kadar kullanmıyorum siz karar verin. Mesela böyle bir far paletim var arkadaşlar. Genelde şunu kullanıyorum. Ondan sonra biraz şunu kullandım. Bu far paletini fazla kullanmıyorum. Sadece şunu kullanmak için açıyorum. Ondan sonra tabii böyle renkli renkli makyajlar yaptığım zaman az buçuk kullanıyorum. Ama seviyorum bu far paletimi. Ondan sonra bu benim ilk makyaj <laughs> malzemem olan kit. Bunu şeyden almıştım. E, Hadiseden almıştım arkadaşlar. Bakın içini de göstereyim. Baya baya kullandığım ve bitirdiğim bir palet. E, en çok kullandıklarım zaten belli oluyordur. Böyle tekli tekli bulabilirsem bu renkleri ondan alacağım. Çünkü far paleti oldu mu birkaçını kullanıyorsun, gerisini kullanamıyorsun oluyor. O yüzden bundan da çok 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 memnunum. Ondan sonra reklam değildir. Hepsini kendi paramla alıverdim. Ondan sonra şöyle bir far paletim var. Bakın bu da bayağı kullandığım bir far palet. Yani şu ikisi benim vazgeçilmezim olan far paletler. Çok kullandığım ürünler belli oluyor zaten. Bunu da çok seviyorum. Sonra bir de bunu aldım. Bu da çok hoşuma gidiyor. Bunu da göstereyim. Bunda da çok kullandığım ürünleri görebilirsiniz. Bakın böyle parıl parıl parlayan e, glitterlar bilmem neler. Arkadaşlar ben üf, çok fazla eskiden glitterlı falan makyajlar yapıyordum. Okula giderken falan. Ama şu anda öyle glitter'ı pek kullanmıyorum. E, gördüğünüz üzere şunu resmen bitirmişim. Çok severek kullanıyorum. Ama maviyi de kullanıyorum ama şunları pek kullanmıyorum. Sarıyı falan pek kullanmıyorum arkadaşlar. E, kullanacağım vakit gelirse de kullanırım. Bunu da Trendyol'dan almıştım. Hem de çok uygun bir fiyata almıştım bunu. Bayağı iyi oldu yani. Sonra güneş kremimi bir takipçim sormuştu.
Hangi güneş kremini? Aha da bu güneş kremini kullanıyorum. Hem ton eşitleyici ama lakin ya benim cildim çok yağlı olduğu için arkadaşlar dışarı çıkar çıkmaz böyle hep yağ oluyor. Ben de o şeyden huylanıyorum. Bazen böyle beyazlıklar oluyor. Hani önerebileceğiniz eğer bir güneş kremi varsa onu deneyebilirim. Ama böyle hem ton eşitlesin hem de cildime şey yapsın istiyorum. Böyle yağ saksı yağ saksı dursun istemiyorum arkadaşlar. Bundan bir tüp daha var. Sık sık kullanmıyorum ama. Sonra benim aldığım şu glosslar var ya, şunlar. Ben bunları şu kalemle, dün akşam da soruldu. İşte bu kalemi çerçeve, genelde bunu kullanıyorum. Elim hep buna gidiyor arkadaşlar. Bunun şeyi neymiş? Beaulis'in kaç numarası bu? Neresinde yazıyor ki bunun? Pek şey yapamıyorum. Numarası nerede yazıyor bunun? Beaulis'in şu kalemi işte. Asansörlü kalemi. Şu arkadaşlar. Netle. O kadar güzel ki. Ya sürekli elim buna gidiyor. Bunun yedeğini de almıştım ben. İndirimdeydi arkadaşlar. Nerede kız bunun numarası? yüz üç, yüz üç. He he, yüz üç. Anca gördü gözlerim. Beaulis'in yüz üç numarası arkadaşlar. Bundan bende bir tane daha var. İyi ki stoklamışım yani ikinciyi. Genelde bunu ve dün akşamki sorulanı söylüyorum. Bu kalem vardı. Ve bu da yüz yirmi beş Like It. Bitti bitti. Baksanıza bitti bitti. Bu kadarcık kaldı. Şey yaparsam bulursam yine alacağım. Bu ikiliye bayılıyorum arkadaşlar. Bu ikiliye bayılıyorum. Hem de çok güzel duruyor. O yüzden dün de işte soran olduğu için söylemiş olduk. Ondan sonra şu kalemin ne işe yaradığını <laughs> ilk aldığımda hiç bilmiyordum arkadaşlar. İşte makyaj yaptıkça insan öğreniyor. yüz sekiz numara Flormar'ın böyle bir kalemi vardı. Göz altıma sürüyor. Hiçbir değişiklik yok. Allah Allah. Sonra ben sosyal medyada böyle kaydırırken arkadaşlar, kızın biri bunu aynı bu ma- şey marka numara şöyle şöyle yaptı. Göz pınarlarına şöyle şöyle yaptı. Ana bir baktım ne güzel duruyor. Gittim aynanın karşısına denedim. Aa dedim, hakikaten güzelmiş dedim. İyi ki atmamışım. Yoksa atacaktım bu kalemi. O günden bugüne bu kalemi de kullanıyorum severek. Ondan sonra benim en sevdiğim maskara da bu. Soranlar için. Yani çok güzel hacim veriyor ve kirpikleri uzatıyor. Normalde benim kirpiklerim öyle aman aman uzun bir kirpik değil ama ben bunu beğeniyorum. Bilmiyorum sizler hangi maskaraları kullanıyorsunuz. Belki bundan daha iyi ve fiyat performans Uygun fiyatlı. Benim bütün gösterdiklerim hep uygun fiyatlı ürünler arkadaşlar. Pahalı olan hiçbir şey yok burada. Ondan sonra şöyle bir Beaulis'in yine şu şey gloss'unu beğeniyorum. Yine bunu da arkadaşlar şu kalemle komboluyorum. Çok güzel oluyor. Bunu da çok beğeniyorum. Ondan sonra işte göz kalemime soran olmuş. Bu göz kalemi de asansörlü Like It'ın göz kalemi. Hem kullanımı kolay, fıtır fıtır. Güzel oluyor. Ben beğeniyorum asansörlü ürünleri. Şöyle bunu nereden almıştım? Bunu herhalde şeyden almıştım. Trendyol'dan almıştım arkadaşlar. Golden Rose'un. Ne bu? sıfır altı mı? Pek bilmiyorum ben böyle şeyleri. Bunu da çok seviyorum. Çok güzel. Kalemlerle falan çok güzel kombolayabiliyorum arkadaşlar. Sonra şöyle bir tekli far palet farım var. Şu renk. Böyle sevdiğim renkleri böyle böyle bulabilirsem bu şekilde alacağım arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir sevdiğim far var arkadaşlar. Bir de bir şuna bayılıyorum ya. Bunu pek sürmüyorum artık. Ama çok beğenerek kullanıyorum. Şu göz pınarlarından ağrı aydınlatıp şuraya koyu, koyu mor ve kahveyi geçtiğim zaman mükemmel oluyor. Bunu da yedeğe var bende. Yani bunlar benim en sık elimi uzattığım e, makyaj malzemelerim. Diğer tarafta bunun iki üç katı şeyler var ama en sık bunlara gidiyor elim arkadaşlar. Göstermiş oldum. Şimdi biraz dinlendikten sonra şey yapacağım. Tart kek yapacağım. Tart kek kız. Şöyle kakaolu bir tart kek yapalım. Üzerine vanilyalı bir puding serelim. Oh, akşamleyin de hani ekmek kalmıştı ya, tost ekmeği arkadaşlar. Ondan belki yine aynı tost yaparım. Çünkü o ekmekler çok çabuk kötü oluyor. Öyle yaparız, bilmiyorum. Hadi bakalım. Şunları tekrar öbür tarafa götüreyim de ondan sonra sizlerle beraber şöyle bir tart kek yapalım. Kı. Kızlar, vazgeçtim. Niye vazgeçtim?
Bence de kötü olur ki. İkimiz zaten.
Kız ikimiz ne yiyeceğiz?
He.
Bir de karnımda doyunca. Kız bu nasıl açılıyor? Aha böyle açılıyormuş. Açılsana. Heh, açıldı.
Açamadın mı?
Şimdi bir de kötü olur mötü olur, yazık olur o kadar şeye. O yüzden yapmayacağım. Tost ekmeklerini de bitirmiş olduk. Yedik arkadaşlar.
İyice oldu. Bir dilim kaldı. Onu da artık yarın sabah kötü olmazsa yerik. Çünkü yağlı ya o ekmek arkadaşlar.
Yok, yarına kötü olmaz ha. Yarına kötü olmaz da öbür güne kötü olurdu.
Aynen öyle. He, şimdik biraz çalışacağım. Not çıkartmam lazım. Soru hazırlamam lazım. Yarın yine çekimi yapacağım eğitim kanalıma. Bu arada hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıyeten açıklamalar kısmına da kendi eğitim kanalımın linkini bırakacağım arkadaşlar. Çoluğu çocuğu olanlar veya olmayanlar, bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olursa çok mutlu olurum.
Yani.
Sizleri çok seviyoruz. E bizden bu kadar. Daha başka bir şey yapmayacağız. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. En önemlisi ne bacım? Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Kanallarıma abone olup beğeni yapmayı da unutmayın. Hadi Allah'a emanet olun.